Melek enerjilerinden yararlanmak ister misin? Aslında meleklerimiz her an bizimle birlikteler. Bazen unutuyoruz. Onlar tarafından korunduğumuzu, bize rehberlik ettiklerini, bütün isteklerimizi ve dileklerimizi gerçekleştirmek için bizimle birlikte olduklarını, sadece inanç boyutunda ya da bilinç boyutunda belli bir noktaya getirmemiz gerekiyor. İsterseniz inanın, ister inanmayın. Ama bazen bazı şeyleri kuantum fiziğindeki gibi iste ve bırak yapamadığımızda bu şekilde inanmamız yeterli olabiliyor. Ya da bir farkındalık ya da kendimizi tanıtmak gibi bilinç boyutunu tanıtmak gerekebiliyor. İşte bu yüzden yolda yürüyorsunuz diyelim ki veyahut da olmadık bir yerdesiniz. Bir gökyüzünde bir gökkuşağı gördüğünüz zaman bilin ki melekleriniz sizinle birlikte, Baş Melek Mikail'in rehberliğinde. Baş Melek Mikail Allah'a en yakın olan, en güçlü ve en büyük melek, baş melek ve her şey Allah izin verirse gerçekleşiyor. Siz ya da bizler Allah'tan istediğimiz zaman melekleri yapıyor. Baş melek Mikail duyuyor ve daha sonra bununla ilgili olan baş meleklere ve onların görevlerindeki meleklere yönlendiriliyor. Bununla beraber meleklerimiz bizimle her an yanımızdalar. Unutursanız eğer yolda bir bozuk para bulduğunuzda ya da kuş tüyleri uçuştuğunda ya da bulutların arasındaki ışık süzmeleri oluştuğu zaman, gördüğünüz zaman yanında olduğunu bilmeniz gerekiyor. Ya da kendinizi iyi hissetmek için bu bir sebep veya fırsat olabilir. Siz nasıl isterseniz. Bununla beraber kendi kendinize belirlemiş olduğunuz, işte mesela burada bir mavi renk var. Mavi ya da kapak ya da başka bir çiçek adı veyahut da sayı ya da nasıl istiyorsanız bir yiyecek adı bile kodlayabilirsiniz kendi kendinize. Sadece onlardan size sadece sevgi gelir ve her şey sevgiyle gerçekleşir. Kötü olabilen hiçbir şeyi ya da başkası hakkında kötü olabilecek hiçbir şeyi isteyemeyiz. Dilerim bütün istekleriniz, bütün niyetleriniz düşündüğünüzden çok daha hızlı bir şekilde gerçekleşir.